Sormayacak mısın?
Neyi?
Kardeşimi nasıl öldürdüğümü.
Yani sen öyle biri değilsin. Eminim bir açıklaması vardır. Ama anlatmak istersen dinlerim tabii.
Belki çok komik gelecek ama ben eskiden çok neşeli biriydim, biliyor musun? Bir kardeşim olsun istedim hep. Annemin, babamın başının etini yedim. Sonunda oldu. 5 yıl sonra kardeşim doğdu. Adını ben koydum. Belinay. Bir sabah kardeşim uyanmadı. Sabahları hep ağlayarak uyandırırdı beni. Alarm gibi. Duyduğum en tatlı alarm sesiydi ağlaması. Ama o sabah alarm çalmadı. Kardeşim de uyanmadı. Erken bebek ölümü. Doktorlarla konuştuk. Sarsılmış bebek sendromu diye bir şeyden bahsettiler. Sebebi bu olabilir dediler. Hep ben uyuturdum kardeşimi. Sallayarak. Ben öldürdüm onu.
Sen şimdi suçlu arıyorsun kendini ama. Öyle olmaz ki. Hem bak doktorlar ne demiş? Sebeplerden biri olabilir demiş. Sen değilsin ki bunun sorumlusu.
Bugün kardeşimi gördüm. O da aynısını söyledi. Senin suçun değil dedi. Ve mutlu ol abla dedi.
E tamam. Dinle kardeşini sen de. Mutlu ol.
Deneyeceğim.
Eren.
Sera. Yok. Açmıyor.
Uyumuştur belki.
Ne berbat bir gün ya. Ya tam neşeleneceğim diye gaza geliyorum. Olaylar olaylar.
Ya kızım tamam hemen ne sinirleniyorsun ya Allah Allah. Daha gün bitmedi. İlla ki seni mutlu edecek, memnun edecek bir şey buluruz.
Ne gibi mesela?
İşte onu bilmiyorum. Bilemiyorum.
Kim bilebilir?
Kim bilebilir biliyor musun?
Hah, internet bile bilir.
Saçmalama.
Bak şimdi sen. Bak bakalım şimdi. Dur ya, çözeceğim ben şimdi, sen dur. Evet. <clears throat> Nasıl mutlu olunur? Bakıyoruz. Hah. Bak burada 5 tane altın madde var. Dinle. <clears throat> Birinci madde. İnsanları sevin. Evet. İnsanları seviyor muyuz?
Hayır.
Tabii ki sevmiyoruz. Geçiyorum o zaman ikinci maddeye. 2, kendinizi sevin. Öyle bir şey sizde zaten yok. Tamam, üçüncü madde. İşinize yakın oturun. Hah. Bizim işimiz zaten ne? Okul. Okuldayız, yurtta kalıyoruz. Bu zaten mesela bu bir madde. Bir adımdır yani bu. Dördüncü madde. Sık sık gülümseyin. Tabii sen de biraz zorlanacağız bu konuda ama artık yavaş yavaş şey yaparız yani. Beşinci madde... Ha. Şey ya. Evet.
Beşinci madde ne?
Neyse bunu geçelim. Çok şey madde değil yani.
Söylesene oğlum.
Öpüşün diyor. Bol bol öpüşün diyor bak. Kızım bana ne kızıyorsun ya? Allah Allah. Ben mi söyledim bunu? İnternet söylüyor.
Kızmıyorum Zeki, düşünüyorum.
Neyi düşünüyorsun?
Tamam, kalk.
Ne oluyor ya?
Hadi. Öpüşelim.
Nasıl?
Yani madem bir işe yarıyormuş deneyelim be.
Ya yok sen şaka yapıyorsun ya.
Hayır hadi.
Ha ciddisin. Nasıl mesela? Ağızdan öpüşmeli mi?
Evet sus artık hadi.
Öpelim, öpüşelim o zaman. O!
Geri zekalı.
Problem yok. Bekle geliyorum. Halledeceğiz. Oh. Tamam. Okey. Hiç sorun değil. Şu an devamcı olabiliriz. Her şey kaldığı gibi. Gel.
Islaksın leş gibi. Büyüsü kaçtı, olmaz böyle bu iş. Yarın okulun arka bahçesinde 9'da ol, orada öpüşeceğiz, tamam mı?
Ha. Gonca! Yarın 9'a arka bahçe okulda. Şş, unutma sakın. Ah. Ah boğazım. <coughs> Of. Allah.
Hah, geldim geldim.
Geç geldin.
Trafik vardı. Öğrenciler, hocalar karıştı.
Tamam hadi biz işimize bakalım. Bitirelim şu işi. İyi misin sen?
İyiyim iyiyim. Turp gibiyim. Hadi.
Solgun görünüyorsun.
Yok ya, deli misin? Maşallah de. Hadi biz işimize bakalım. Hapşu!
Ne yapıyorsun ya? Hasta oldun dün gece değil mi? Salak!
Gonca! Yarın yapalım mı? Ne zaman yapalım? Bak ben yemin ediyorum yarına bomba gibi olurum ha. Yarın akşam 9 ha?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.